Konuşmayacak mısın?
Ne söylemem gerekiyor?
Dün gece için özür dilerim. Yavuz geldi, zorla yemeğe götürdü beni. Karısı gebeymiş.
Bunlar beni hiç ilgilendirmiyor Fuat. Önemli olan bana verdiğin sözdü.
Anlaman lazım. Benim bazı mecburiyetlerim var.
Şimdi mi aklına geldi?
Onu demek istemedim.
İnsan sevgisi umrunuzda değil sizin.
Ne demek istiyorsun?
Hiçbir şey anlamıyorsun. Anlamana da imkan yok zaten.
Neden bağırıyorsun?
Susmam gerekiyor değil mi? Hep susmam. Öyle alışmışsınız çünkü. Beni de kendine benzetmek istiyorsun.
Kimseyi kendime benzetmek istediğim falan yok benim.
Tabii, suçlu benim.
Seni suçladığım yok ki.
Beni aşağıladığının farkında bile değilsin.
Aşağılamak mı? Sana karşı hep dürüst davrandım.
Belli oluyor. Gizli kapaklı bir ilişki. Dürüstlük buysa!
Haksızlık ediyorsun. Dün gece kapına kadar geldim. Işıklar sönüktü.
Sabaha kadar seni bekleyecek değildim herhalde.
Yeter be! Kes artık! Ben buyum!
Farkındayım. Geç de olsa anladım. Busunuz siz. Yanınızda adam ölse kılınız bile kıpırdamaz.
Terbiyesizlik etme! Sana söylüyorum!
Etsem ne olacak? Hepiniz korkaksınız. Dokunma bana. Yazık ettim.
Vay Fuat! Hangi rüzgar attı seni?
Bir durum mu var? Ne susuyorsun be dut yemiş bülbül gibi?
İlişme.
Yardım etmek istemiştim.
Kusura bakma.
Bir derdin mi var Fuat?
Yok bir şey anne.
Neyi doğru buluyorsan onu yap.
Beni hiç affetmeyeceksin sandım. Hiç gelmeyeceksin. Hiç karşılaşmayacağız.
Seni çok özledim.
Günler hiç geçmedi. Seni yitirmek istemiyorum artık.
Korkuyorum Fuat. Nasıl sürdüreceğiz? Burada. Bu kasabada.
Evlenelim Aysel. Ne düşünüyorsun?
Seninle en zor ve en kolay şeyi paylaştık.
Hep böyle yalnız mıydın?
Sen yalnız değil misin? Sigara içer misin?
Hı?
Belki yalnızdım. Geçmişi epeydir düşünmüyorum. Bir kaynaşmanın içindeydim. Duman gibi dağılıp gitti o kaynaşma. Bazen kendimi sorumlu tutuyorum. Tek istediğim aynı hatalara düşmemek.
Beni seviyor musun?
Bir acı var içimde. Aşk belki de acı çekmektir.